Bu eve sakın bir daha adımını atma.
Amca! Amca! Amca!
Canvi'yi götüreceğiz. Ama zorla değil, kendi rızasıyla.
Ben Raghav'ın bu eve dönmesini istiyorum.
Bunu nasıl yaparsın? Nasıl? Sen o tamirci değil misin?
Hey, araba çarptı adama.
Eğer ona bir şey olsaydı şu anda başımız çok büyük derde girerdi.
Güz Masalı yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal 7'de.